Bazen durmamak gerek, kalmanı isteseler de. Çıkıp gitmek gerek bir akşam. Yüzünü yıkayıp, ayakkabılarını giyip, ceketini sırtına atıp, hesabı mahşere bırakıp. Gürültü yapmadan, tek söz etmeden, parmaklarının ucunda su gibi sessiz ama derinden. Senden geriye hiçbir şey bırakmadan, ne cisminden ne sözünden, belki dişini sıkarak ama hiç şikayet etmeden, acının seni bozmasına izin vermeden, gerekirse gözü kara belaya dalarak, adeta kurşun gibi, volkan gibi patlayarak, her şeyi kaybetmek dahi olsa sonunda seni mutsuz eden her şeyi yırtarak, sinsice değil ama yokluğunu hissettirerek, verdiğin her şeyi silerek, helal ederek ama aldığın her şeyi yerine koyarak, ağlamadan ama yüzünü dökerek, belki kendine verdiğin sözlerden cayarak ama ezdirmeden kendini, beddua etmeden, almadan, gönlünü yakarak ama ümidin, hayalin ateşini yeniden harlayarak.